Şimdi dosya menümüzde birkaç özelliğimiz var. Onlardan bahsedeceğiz sizlere. Arkadaşlar, dosya menüsünde yeni bir klasör açabiliyoruz. Yeni bir dosya açabiliyoruz. Sonra arkadaşlar yaptığımız önceki derslerden yaptığımız belgeyi alabiliyoruz. Al butonundan nasıl alıyoruz? Ondan bahsedelim. Pardon. Şu şekilde. Tabii bizim bir ders işlemediğimiz için alamıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Mesela arkadaşlar diyelim ki bir ders işlediniz ve bu dersi öğrencilerinize göndermek istiyorsunuz. Nasıl yapacaksınız? E-postaya ekleyip, tabii bizim internet bağlantımız yok. E-postaya ekledikten sonra e-posta şeklinde öğrencilerinize slide şeklinde gönderebiliyorsunuz ve bu öğrencilerin daha verimli ders işlemesini sağlıyor arkadaşlar. Yazdırabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bir yazıcınız olduğunda o yaptığınız dersleri oradan yazdırabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, dosya menüsünden bahsettik bu dersimizde. Teşekkürler.